Efendim, yaz mevsimiyle birlikte deniz sezonu açıldı. Ancak serinlemek isterken hayatını kaybedenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Peki boğulma vakaları neden yaşanıyor? En çok nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bu konuları konuşmak üzere bir bağlantımız var. Ankara Deniz Atı Spor Kulübü Başkanı, Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu Donanımlı Dalış Uzmanı Eğitmeni ve Altın Can Kurtaran Serhan İlhan bizlerle birlikte. Sayın Hocam hoş geldiniz.
E, merhabalar Ömer Bey, nasılsınız? İyi yayınlar.
Teşekkürler hocam, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Teşekkürler, çalışıyoruz.
Ee, Sayın Hocam, şimdi yaz ayları malum geldi, okullar da kapandı. Yerli ve yabancı turistler de artık plajlara, sahil kentlerine akın ettiler. Bir kalabalık yaşanıyor.
Evet.
Fakat şimdi e, bir yandan tatil yaşanıyor ama e, bir yandan da boğulma vakaları çok sık yaşanıyor. Çok sık haberler geliyor bizlere de boğulma vakalarına ilişkin. E, neden boğulma vakaları yaşanıyor aslında? Neden bir artış var? Size bunu sormak istiyorum öncelikle.
E, tabii öncelikle şöyle e, iyi yayınlar dileyim öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Yani Ömer Bey, biliyorsunuz ülkemiz bir turizm ülkesi ve üç tarafı da denizlerle çevrili bir ülke. Yani onun için e, yani bir yüksek miktarda turist geliyor, yerli ve yabancı e, bu zamanlarda ülkemize.
Evet.
E, tabii birçok e, şeyimiz var, yani birçok e, plajımız var, sahilimiz var, havuzlarımız var. Onun için vatandaşlarımız veya yabancı insanlar e, buralarda yüzme, e, işte serinleme gibi ihtiyaçlarını karşılarken bir takım kazalarda tabii kaçınılmaz oluyor.
Hı hı.
E, şimdi e, bir kere yani Türkiye, yani Türkiye'deki en büyük problemlerimizden biri tabii bu konuda şu. E, temel e, yüzme eğitimlerinin e, tabii ülkemiz genelinde eksik olması.
Hı hı.
Temel yüzme eğitimleri e, çok önemsenmiyor Türkiye'de. Yani halbuki e, Türkiye'de birçok kamu kurumu veya işte belediyeler veya özel sektör e, mütemadiyen yüzme kursları, temel yüzme kursları aç- açıyorlar.
Evet.
Ama vatandaşlarımız kendileri e, yani suda yüzerek öğrenmeyi tercih ediyorlar. Yani onun için e, bu da çeşitli kazalara yol açıyor. Öncelikle en büyük etkenlerden birisi bu. İkincisi tabii vatandaşlarımızın e, denize kıyısı olan her yerde denize girmeye çalışması. Aslında bu e, öncelikle yasal değil.
Evet.
Çünkü e, yani evet, çünkü biz biliyorsunuz e, işte Sahil Güvenlik Komutanlığı, e, işte e, Turizm Bakanlığı veya işte bunlara bağlı federasyonlar, Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu gibi federasyonlar e, can kurtaran yetiştiren federasyonlar, can kurtaran can kurtaran ve can kurtaran eğitmenleri yetiştiren federasyonlar.
Hı hı. Evet.
Ben de bir altın can kurtaranım ve e, donanımlı dalış eğitmeniyim, uzman eğitmeniyim.
Hı hı.
E, şimdi bunlar e, tabii öncelikle vatandaşlarımızın yani e, belediyeler tarafından tespit edilmiş veya mühendislik çalışmaları yapılmış e, veya işte e, bir takım e, hazırlıkları tamamlanmış plajları tercih etmeleri gerekir.
Hı hı.
E, biliyorsunuz biraz önce siz e, işte e, şeyde de haberinizde de belirttiniz. Mesela işte Antalya'da falezleri düşünün. Mesela falezlerde her sene birçok ölümlü kaza olmak e, durumunda kalıyor. Çünkü neden? Antalya'da falezlerin olduğu kısım bir aslında yüzme alanı değil.
Antalya, evet. Hı hı.
Bir plaj alanı değil.
Fakat vatandaş orada yüksekten atlıyorlar. Alt tarafında işte kayalar var. E, oralara çarpıyorlar. Boyun kırıkları, boğulmalar sıkça yaşanıyor. İşte bu da buna güzel bir örnek yani.
Hı hı.
E, çünkü e, bir yerin plaj olabilmesi için, yani plaj olarak açılabilmesi için ve halka açılabilmesi için öncesinde çok ciddi bir mühendislik çalışması gerekiyor. Yani plajın e, işte derinleştirilmesi, işte kumlarının toplanması, akıntı durumunun belirlenmesi, ilk yardım durumunda, ilk yardım durumunda sahil güvenliğin veya can kurtaranın ulaşabilme süresi gibi birçok kriterleri var.
Evet.
Şimdi bu kriterlere uymayan e, deniz kısımlarında, deniz plajlarında vatandaşlarımız e, suya girdiği zaman tabii bu ölümler kaçınılmaz oluyor.
Hı hı. Evet. Şimdi aslında e, biraz bahsettik ama biraz daha detayları soracağım sizlere. Şimdi bazı plajların bazı özellikleri var. Hatta bu e, özelliklerin de bazı renklerle belirlendiğini görüyoruz. Şimdi bu renkler tam olarak ne anlama geliyor? Birazcık bu konuda detay rica edeceğim sizlerden. Hangi plajlar güvenli?
Şimdi plaj, ha, plaj açısından mı söylüyoruz bunu yoksa can kurtaran açısından mı söylüyoruz?
E, ya bu renkler özel özelinde soruyorum aslında. Şimdi bazı plajlara galiba renkler veriliyormuş. Araştırırken birazcık inceledim ama.
Evet, mavi bayraklı, mavi bayraklı plajlar dediğimiz, evet.
Evet, evet. Bunlar ne anlama geliyor? Tam olarak aslında bunu soruyorum.
Yani şi-, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, yani e, dünyada e, tabii çevre koruma bilinci çok gelişti dünya şeylerinde, dünya ülkelerinde.
Hı hı.
Özellikle bizim gibi, işte İtalya gibi, Yunanistan gibi, İspanya gibi, bizim gibi deniz açısından ve e, deniz turizmi açısından zengin ülkeler e, bir, bir oluşumun içinde, bir konsensüsün içinde.
Evet.
İşte ne yapıyorlar? Yani belli bir e, belli bir e, Çevre Eğitim Vakfı diye, Uluslararası Çevre Eğitim Vakfı diye bir vakıf var. Yani bir, e, bir yapı var.
Hı hı.
İşte bu yapı e, çeşitli kriterler koymuş bu plajlara. Biraz önce bir kısmından bahsettim. E, ve bu e, dünyada mavi bayraklı e, mavi bayraklı e, plajları belirliyor.
Hı hı.
Yani mavi bayraklı plaj aslında şu, e, uluslararası standartları e, uluslararası standartları sağlamış, e, çevre düzenlemesi yapılmış, gerekli mühendislik çalışmaları yapılmış, e, gerekli güvenlik tedbirleri alınmış e, ve e, kullanıma uygun plaj demek aslında.
Hı hı. Evet.
Yani mavi bayraklı.
Ya biz bunu plaja gittiğimizde görebiliyoruz değil mi bu bayrakları?
Basında da siz de tabii mavi bayraklı plaj olduğunu görüyorsunuz.
Hı hı.
Zaten o da işte artık e, Google'da da öyle bir uygulama var. O da belirtiyor. Yani işte mavi bayraklı plaj falan diye.
Evet. Hı hı.
Yani o şekilde bir şey var. Tabii bunların e, e, birçok kriteri var. Yani bir e, aslında bir plajın e, mavi bayraklı olabilmesi zor bir e, şey aslında. Yani zor bir e, yapılanma. Fakat e, bu uluslararası kurum, e, Çevre Eğitim Vakfı e, her sene bu e, şeylerini, plaj kriterlerini güncelliyor.
Hı hı.
Mesela en son işte iki bin on üç yılında güncellemiş ve bu kriterleri e, yirmi yediden otuz üçe çıkartmış.
Hı hı. Hı.
Yani bu kriterleri yirmi yediden otuza çıkartmış ve bunlarla işte belediyelerle bizim veya bizim işte kamu kurumlarımızla veya işte özel plajlarla bu kriterleri sağlarsa geliyorlar bir komisyon üzerinde, bizim kamu e, denetimimiz de bu işin içine giriyor.
Hı hı.
Federasyon da bazen bu işin içine giriyor.
Hı hı.
Ve böylece e, o plaja mavi bayrak verilip verilmezliğine karar veriliyor. E, ama işte şimdi bu e, tabii mavi bayraktan kastettiğimiz ne aslında çok önemli. Yani bu o kadar aslında hassas bir iş ki yani içinde bulunduğunuz plajın e, içindeki mikroorganizmaların, kolibasili biliyorsunuz eskiden çok yaygındı. E, kolibasili çok söylenirdi. Yani kolibasilin yani mikrobiyolojik araştırmasından, işte derinlik yükselmesinden, e, işte e, rip akıntılarının olup olmamasına kadar çok uzun bir e, değerlendirme kriterleri var.
Hı hı.
Eğer bu değerlendirme kriterleri e, yerine geliyorsa oraya mavi bayraklı plaj ihtiyacı e, e, ünvanını veriyorlar. Öyle söyleyelim.
Evet.
Ve bu e, yurt dışında çok önemli bir şey. Çünkü birçok e, bilinçli turist, yani e, hani e, turizmi yani şey yapmış, bütün dünyada gezen insanlar e, ülkelerin mavi bayraklı plajlarına çok önem veriyorlar ve buna göre turizm destinasyonlarını belirliyorlar.
Evet. Hocam peki nedir en önemli kriterler? Yani mavi bayrak alabilmek için en önemli kriterler ne oluyor tam olarak?
Bir kere en büyük tabii en en şeysi yani en önemlisi bir kere e, suyun işte ters akıntılar içermemesi, işte rip akıntıları içermemesi, e, ondan sonra işte e, e, mikrobiyolojik açıdan hastalıklar açısından temiz olması, bunlar en büyük kriterler.
Hı hı.
E, üçüncü en büyük kriter de tabii güvenlik. Yani e, sahil güvenlik komutanlığının işte e, ulaşabileceği noktalarda olması, e, görevli işte can kurtaran sayısının belirlenmesi e, gibi e, böyle kriterler var.
Hı hı.
Yani en önemli kriterler bunlar.
Anlıyorum.
Onun dışında tabii şu da var. Yani işte plaja ulaşım, örnek veriyorum mesela diyelim ki işte şehir içindesiniz. Mesela Antalya Konyaaltı plajını örnek alalım.
Hı hı.
İşte o plaja ulaşım mesela toplu taşımla işte toplu taşımla ulaşım daha kolay mı? E, mesela nasıl gidiliyor?
Hmm.
Bunların hepsi birer kriter aslında bunun için.
Ya, ulaşım bile bir kriter aslında burada.
Tabii ulaşım bile bir kriter tabii.
Evet.
Hatta o limana yani o plajın yakınında e, ne kadar yakında marina var, o marinaya kaç tekne bağlanıyor. E, onlar, onlar bile birer kriter yani.
Evet. Efendim şimdi aslında biraz önce rip akıntılarından bahsettiniz. Şimdi özellikle Karadeniz'de çok fazla görüyoruz rip akıntılarını. Yine e, boğulma vakaları da çok fazla yaşanıyor rip akıntılarından dolayı.
Evet.
E, keza bu anlamda uzmanlar en çok e, rip akıntısıyla karşılaştığınızda işte tedirgin olmayın tarzında açıklamalarda bulunuyorlar ama ben bir de size sormak istiyorum.
Yok aslında tedirgin olun.
Siz rip akıntısı nedir?
Tedirgin olmaz.
Tam olarak bunu bir açıklamanızı rica etsem. Sonra da denizde biri bununla karşılaşırsa nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Tabii ki, tabii ki bilgim dahilinde izah etmeye çalışayım. Ee, ama burada e, bir dipnot vereyim. E, Ömer Bey. Yani şimdi mesela biraz önce mavi bayraklardan bahsettik ya.
Hı hı.
Şimdi ben bu seneki istatistikleri çıkarttım. Yani bu e, Dünya Çevre Vakfı'nın, Uluslararası Çevre Eğitim Vakfı'nın istatistiklerini çıkarttım.
Hı hı.
Ve mesela bu sene Türkiye'de beş yüz elli bir plaj, e, yirmi üç marina, on dört turizm teknesi ve on bireysel yat bayrak almaya hak kazanmış.
Hı hı. Hmm. Çok ciddi bir sayı.
E, ve e, evet ciddi bir sayı. Zaten şöyle genel istatistikler içerisinde de Türkiye, e, ülkemiz İspanya, Yunanistan'ın ardından üçüncü en çok mavi bayrağa sahip olan ülke. Yani bu e, bu demektir ki dünyanın e, yani üçüncü olarak yani dünyada dünyanın en iyi plajlarının bizde, bizde olduğunu gösteriyor.
Evet. Kesinlikle.
Yani dolayısıyla e, dolayısıyla tabii e, bu işte yani ama işte bir takım yükümlülükler ve sorumluluklar da getiriyor bize.
Kesinlikle. Hı hı.
İşte biraz önce söylediğim o kriterler, can kurtaran bulundurması, bunların e, var mı yok mu sıkıca denetlenmesi. Onun için bunlar eksik kaldığı zaman işte bu tür kazalar oluyor. Şimdi mesela bu tür kazalardan tabii şimdi rip akıntısına gelelim.
Evet.
Yani rip akıntısı da işte bu tip kazaların e, oluşmasına en çok e, neden olan faktörlerden bir tanesi.
Kesinlikle. Evet.
E, diyeceksiniz ki mesela niye Karadeniz? E, çünkü Karadeniz'in jeolojik yapısı buna uygun. E, onun için e, şöyle çok rüzgar alan bir bölge. Yani rip akıntısı, rip akıntısının oluşması için e, en başta özellikle kuvvetli bir rüzgarın oluşması gerekiyor.
Hı hı.
Bir de bizim vatandaşımızın şöyle bir şeyi var. Yani şöyle bir yanlış algısı var. İşte denize girdiniz, yüzüyorsunuz. İşte elli yüz metre ilerlediniz, yüzmeye başladınız ve bir akıntı oluştu falan. Aslında öyle bir şey değil rip akıntısı. Tam tersi rip akıntısı kıyıdan denize doğru oluşan bir şey.
Hmm.
Bir akıntı türü. Yani denizden kıyıya doğru değil. Şimdi bunun nedeni de şu. Yani kuvvetli rüzgarlarda, kuvvetli rüzgarlarda e, şöyle anlatmaya çalışayım. Yani kuvvetli rüzgarlarda e, deniz kıyısına çarpan, deniz kıyısına çarpan e, rüzgar geri dönüyor ve hızlı bir şekilde suyu e, aşağı doğru itekliyor ve dolayısıyla yanlara yani yanlara doğru açılan bir e, akıntı türü oluşuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu akıntı türü oluştuğu zaman da eğer e, yüzücü, yüzen kişi, yüzen kişi bu akıntının ortasında kaldığı zaman böylelikle su işte zaten halk arasında bir de bunun bir adı da biliyorsunuz çeken akıntıdır.
Evet.
Çeken akıntı derler yani rip akıntısı, rip demezler de çeken akıntı derler yani deniz çekti falan derler mesela.
Hı hı.
Anadolu'da falan öyle bir tabir vardır.
Evet.
Aslında o deniz çeki, çek, çekti dediği ne? Yani o suyun kuvveti yanlara doğru açılırken aşağı doğru bir çekme kuvveti oluşturuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yüzücü o çekme kuvvetinden dolayı aşağı doğru inmeye başlıyor. Yani bunlar aslında e, zannedildiği gibi öyle çok uzun süreli akıntılar değil. Zaten bu durum iki üç dakika sürüyor. Ama sizin o iki üç dakika içerisinde e, ne yapmanızı, e, yani ne yapmanız gerektiğini bilmeniz lazım.
Hı.
Bilmezseniz çünkü boğulmanız için iki üç dakika yeterli.
Evet.
Yani çünkü evet, yani çünkü çok büyük efor sarf etmeye başlıyorsunuz bir kere her şeyden önce e, bir kere sakin kalacaksınız böyle bir akıntıya.
Panik çok fazla yapılıyor galiba.
E, tabii tabii genelde panik e, bizim tükenme dediğimiz olay da, dalgıçlarda da vardır bu.
Hı hı.
Yani aşırı efordan dolayı tükenme yaşıyor yüzücü, hareket edemez hale geliyor. E zaten aşağı doğru da bir vakum olduğu için e, otomatikman suyun altına doğru gitmeye başlıyor.
Evet.
Boğulma gerçekleşiyor. Şimdi bizim burada e, tabii vatandaşlara tavsiyemiz şu, bu işi profesyonel yapan insanlar olarak bir kere şöyle, şu, şu yanlış bir e, şu yanlış bir e, metot. E şimdi akıntıya kapıldığı zaman ne yapıyor? Kıyıya doğru gitmeye başlıyor. Psikolojik olarak yani e, tabii e, işte boğuluyor ya denizde. E, karaya doğru gitmeye, psikolojik bir şey o yani.
Evet.
Karaya doğru gitmeye çalışıyor ve aslında akıntıya daha çok kapılıyor.
Hmm.
Onun için rip akıntısına yakalandığınız zaman kıyıya doğru yüzmeye çalışmayacaksınız. Zaten akıntı kıyıdan geliyor. Yani başlangıç noktası kıyı zaten. Siz akıntının tam ortasına doğru ilerlemiş oluyorsunuz zaten. Onun için ne yapacaksınız? Kıyıya doğru paralel, yani akıntının e, işte biraz önce söyledim ya, şu şekilde bir açılım yapıyor akıntı.
Hı hı. Evet.
O akıntının yönüne doğru gitmeniz lazım. Yani kıyıya paralel yüzmeniz lazım.
Hmm.
Kıyıya paralel yüzmeye başladığınız zaman bir süre sonra, yani bir dakika iki dakika sonra zaten akıntının kesildiğini göreceksiniz. Onu gördükten sonra kıyıya doğru yüzmeniz lazım. Yani alabileceğiniz en büyük tedbir bu.
Evet.
Birincisi.
Hı hı.
Yani yüzme, yüzme tekniği açısından söyleyeyim yani. Alabileceğiniz en büyük, en büyük tedbir bu. İkincisi, kıyıdan e, denizi gözlerken, kıyıdan denizi gözlerken e, eğer denizin mesela atıyorum elli metre önünüzde, yirmi beş metre önünüzde e, denizin farklı bir renkte olduğunu görürseniz, mesela diyelim ki e, şöyle bir örnek verelim.
Hı hı.
İşte denizin bir bölgesine bakıyorsunuz mavi, fakat arada bir bölüm, işte bir elli yüz metrelik bölüm mesela e, daha koyu mavi mesela.
Hı hı.
Ama o orada akıntı olduğunu gösterir.
Hmm, renk farklılığı da oluyor yani. Gözle de gö- gözlemleyebiliyoruz bunu aynı zamanda.
Tabii renk farklılığı da oluyor tabii. Çünkü akıntı tabanı e, akıntı tabanı kaldırdığı için, e, su, su tabandaki sitleri kaldırdığı için orada bir bulanıklık oluyor ve siz o dışarıdan baktığınız zaman o bulanıklığı koyu mavi olarak görüyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bir tanesi bu. Üçüncüsü şudur, genelde e, eğer bir yerde lip akıntısı varsa e, denizin böyle kendi kendine durduk yere köpürdüğünü görürsünüz. Yani böyle beyaz dalgalar gibi. Hani biz normalde e, sahilde otururken dalgalar bize geldiği zaman e, sahile çarptığı zaman böyle beyaz bir köpük oluşuyor ya. Yani o köpüğün açıklarda ve ileri doğru oluştuğunu görürsünüz.
Evet.
Yani çok baktığınız zaman çok anlamsız gelir size. Aslında o ne? Akıntıyla yukarı e, yükselen suyun e, havayı alıp e, tekrar suyun içine soktuğu zaman hava, havalanmasıyla ilgili bir şey yani.
Hı hı.
Lip akıntısını da e, bu şekilde anlayabilirsiniz.
Evet.
Artı bir de şöyle bir şey var. Dördüncü, bu daha teknik bir konu. E, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın zaten e, rip akıntılarının yoğun olduğu yerlerle ilgili haritaları var.
Hmm. Yani bu haritalara da bakılabilir aynı zamanda.
Yani bunu girip tabii tabii Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün haritaları var, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın haritaları var. Ya sonuçta biz hani üç bin yıllık bir devletiz yani sonuçta bir arş-, bir arşivimiz var yani.
Evet.
Onun için e, vatandaşlar oralara da girip e, bakabilirler. Yani oralarda da akıntıların yoğun olduğu, e, işte hangi tarihlerde girilmemesi gerektiği, hangi tarihlerde daha uygun olduğu oralarda da yazıyor.
Hı hı.
Teknik olarak bu bilgilere de ulaşırlar. Ama bunlara genelde tekne, tekneciler bakar. Yani çünkü açık denize çıktıkları için vatandaşımız pek bakmaz bunlara. Ama bakarlarsa o bilgileri, bu bilgileri oralarda da bulabilirler.
Evet. Ee, Sayın Hocam, şimdi boğulma vakalarından bahsettik ama size son bir sorum daha olacak benim. Şimdi boğulma vakaları sadece denizlerde yaşanmıyor aslında.
Evet.
Garip bir şekilde bazı kanallardan, özellikle Adana'dan çok fazla haber alıyoruz bu şekilde.
Tabii ki.
Kanala girdi ve e, akıntıya kapılarak işte boğuldu, hayatını kaybetti tarzında çok fazla haberler alıyoruz.
Evet. Adana'da özellikle.
Bunun bir çözümü yok mudur? Kanalları kapatıp kapatmamak bir çözüm müdür bilmiyorum ama nasıl bir çözümü olabilir bunun?
Vallahi Ömer Bey şimdi bir yani şimdi Adana dediğimiz yer tabii koskocaman bir Çukurova. Yani aslında e, baktığınız zaman hinterlandına.
Evet.
E, burada yüksek miktarda herhalde bildiğim kadarıyla zaten e, Türkiye'nin sebze meyve ihtiyacını Antalya'dan sonra karşılayan Adana Çukurova bölgesi.
Hı hı.
Dolayısıyla birçok sulama kanalı var. Açık kanal var. Yani bunları tabii kapatmak gibi bir şansımız yok. Yani orada tarım yapılıyor sonuçta.
Evet.
Ama e, vatandaşların yani vatandaşların girmesini kolaylaştır, yani girmesini zorlaştıracak, ne bileyim etrafında işte e, yani etrafında çit e, mesela olabilir, yani çit yapılabilir e, insanların girmesini. Ama tabii burada esas olan e, böyle e, yani böyle e, şey çözümler değil, yani palyatif çözümler değil.
Hı hı.
Esas olan insanların bilgilendirilmesi. Çünkü aslında siz akıntıda bile, yani şeyde bile, kanalın içerisinde akan bir suda bile bir yüzme tekniği var. Yani eğer o yüzme tekniğini yaparsanız zaten boğulmazsınız. Ama yani zaten yüzme,
Nedir hocam bu teknik? En azından öğrenmiş olalım o tekniği de.
yüzme tekniği akıntı boyunca ilerlemek.
Ya yine de önermiyoruz tabii, bunu da söyleyelim ama.
Tabii akıntı boyunca ilerlemektir. Yani bir kere birincisi şudur.
Hmm.
Yani bir kere e, eğer suyun altını gör, bakın bu deniz için de geçerli. Çünkü Türkiye'de işte kazalar diyorsunuz ya, deniz kazaları.
Evet, evet.
Bu deniz kazalarının yaklaşık yüzde kırkı boyun, boyun ve omurilik kırıkları.
Hmm.
Yani boğulma değil aslında bakın. Yani anlatabildim mi yani? Bo- boğulma iki, yani ilk sırada ama yani öyle zannedildiği kadar yüksek bir miktar değil.
Hı hı.
Boyun ve om, om, omurga kırıkları. Neden boyun ve omurga kırıkları? Şimdi adam atlama noktasına geliyor sahilde. Tamam mı? İşte plaj, yani bayraklı bir plaj olmadığı da için bu. Hani e, uygun mühendisliğe yapılmış bir plaj olmadığı için denizin herhangi bir noktasından giriyor.
Hı hı.
Mesela bir metre altını göremiyor denizin.
Ama o sırada o bir metre altına, bir metre deniz suyun altında çok böyle sivri bir kaya var. Veya işte böyle bir yapı var.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Şimdi atladığı zaman suyun içine vücut ağırlığıyla ne yapıyor? Kafa kayaya vuruyor ve boyun kırıkları oluşuyor. Boyun kırıkları oluşunca solunum duruyor. Solunum durunca boğuluyor.
Evet.
Aslında onun e, ama biz mesela e, hekim raporunda ne yazıyor? Boğulma yazıyor. Aslında onun nedeni boğulma değil.
Hmm.
Ya boyun kırığından dolayı boğulma. Anlatabildim mi?
Evet.
Dolayısıyla istatistiklere baktığınız zaman bu da boğulma içinde sayıldığı için yani boğulmalar çok yüksek gibi gözüküyor.
Evet.
Birincisi bu. Bir kere görmediğiniz yani e, görmediğiniz suya böyle bir e, dikine bir e, yani apiko deriz biz ona.
Hı hı.
Yani dikine bir atlayış yapmayacaksınız. Bu bir. İkincisi akıntıda yüzme tekniklerini öğreneceksiniz. Yani buraları seviyorsanız denizde yüzmeyi, kanalda yüzmeyi seviyorsanız. Şimdi mesela biraz önce size anlattığım olay. Kanalda da aynı problem oluyor.
Hı hı.
Kanal akıntıya karşı yüzmeye çalışıyor yüzücü. Artık e, gücü kalmıyor, dermanı kalmıyor, takati bitiyor. Biz buna tükenme diyoruz. Hipoksiye giriyor. Hipoksi diyoruz yani oksijen alamamaya başlıyor dokular ve batmaya başlıyor. Çünkü hareket edemiyor.
Evet.
Bu yüzden yani işte bu yani bunları insanları bu şekilde bilinçlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani yoksa her tarafa her tarafa dikenli tel çekilerek yani her tarafı kapatarak yani yapabileceğimiz bir şey değil bu yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani aşmak isteyen bir şekilde onları da aşıyor zaten. Kesinlikle.
Kesinlikle yani ne, zaten ne o kadar oralara kapatacak kadar kaynağımız var. E, yani ne de e, gereği var yani
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz sizlere.
diye düşünüyorum.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler aktardınız.
E, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Ankara Deniz Atı Spor Kulübü Başkanı ve Altın Can Kurtaran Serhan İlhan bizlerle birlikteydi. Denizlerdeki boğulma vakalarını konuştuk. Tabii bizler de şu uyarıyı yapalım. Kanallarda yüzmek hiç de güvenli değil. Sadece güvenlik önlemlerinin alındığı plajlarda yüzmek, daha çok yüzme, yüzme alanlarına yüzmek çok daha doğru olacaktır. Bunu da buradan söyleyelim.